Kütahya Belediye Başkanı Mustafa İça yirmi üç Şubat'ta düzenlenen Yoncalı Medya Buluşmaları toplantısını terk etmesine ilişkin olayın bazı basın yayın kuruluşlarında yanlış ifadelerle çarpıtılarak farklı mecralara çekilip saptırılmaya çalıştığını savundu. İça yaptığı yazılı açıklamada Nehir Termal Otel tarafından Yoncalı Medya Buluşmaları programı kapsamında ulusal basın temsilcilerine Yoncalı Termal Turizm Projesi'ni tanıtmak ve bir sunum yapmak üzere davet edildiğini hatırlattı. Toplantı öncesi bir haftalık süreçte ekibiyle çalışarak hazırlık yaptıklarını ve belediye başkanlığı görevinde şimdiye kadar Kütahya'nın tanıtımı için yurt içi ve yurt dışında nerede olursa olsun tüm davetlere icabet edip elinden geldiğince Kütahya'yı tanıtmaya çalıştığını belirten İça şunları söyledi. Toplantı için gönderilen davetiyedeki program akışında açılış konuşmalarından sonra Kütahya Belediye Başkanı olarak konuşmam ve sunumum, sunumumu takiben de milletvekillerinin konuşması ve basın mensuplarının sorularıyla toplantının bitirileceği yer almaktaydı. Program gününde davetiyedeki akış dışında plaket töreni konulmasıyla programda bir takım değişikliklere gidilmiş. Bu tür programlarda bu gibi değişiklikler her zaman olabilmektedir ve bunu olağan karşıladım. Plaket töreninde de plaketlerin verilmesi sonrası fotoğraf çekimi sırasında oraya davet edilmediğim için basına yansıyan fotoğrafta bulunmadım. Fotoğraf çekimi sonrasında milletvekilimiz Soner Aksoy'un siz de gelseydiniz çağrısında bu aşamada gerek olmadığını düşündüm. Herkesin masada yerini almasını takiben otel müdürü tarafından program akışı anons edildi. Anonsta valimiz, milletvekillerimiz, müftümüz ve en son Gülümser Hatun termal tesislerin temsilcilerin konuşmalarının yer aldığı söylendi. Anons edilen programda konuşma ve sunumuma yer verilmediğini görünce konuşmalar başladığında ekibimle toplantı salonundan çıktım. Otel yetkililerin peşimden gelmesi sonrası kendilerine beni Kütahya'nın temsilcisi olarak sunum yapmak üzere davet ettiklerini ve buna karşı sunulan programda yer verilmediği için burada bulunmanın bir anlamı olmadığını ve beni Kütahya'nın temsilcisi olarak yok saydıklarını ifade ettim. Otel müdürü otel sahibinin yanında özür dileyerek programdaki değişikliklerin valimizin bilgisi dahilinde yapıldığını ifade etti. Bunun üzerine ben ve ekibim otelden ayrıldık dedi. İça, hayatının hiçbir döneminde kibir ve kaprisle işinin olmadığını, söz konusu Kütahya olduğunda ne derece hoşgörülü, sabırlı ve çözümden yana olduğunu ve sadece Kütahya hizmete odaklandığını, küçük hesaplar peşinde olmadığını halkın bildiğini vurguladı. Temsil ettiği hemşerilerine yapıldığını iddia ettiği haksızlık karşısında medeni bir şekilde tepkisini ortaya koyduğuna dikkat çeken İça, olay basında yanlış ifadelerle çarpıtılarak ve farklı mecralara çekilerek saptırılmaya çalışılmaktadır. Bu olay birçok kişinin gözleri önünde gerçekleşmiştir. Bunu o salonda bulunanların vicdanına, Kütahya halkının bilgisine ve takdirine sunuyorum ifadelerini kullandı. Yoncalı Mahallesi'nde faaliyet gösteren Nehir Termal Otel Genel Müdürü Mehmet Başaran da Kütahya Belediye Başkanı Mustafa İça'nın otelde yirmi üç Şubat'ta düzenlenen Yoncalı Medya Buluşmaları toplantısını terk etmesine ilişkin yanlış anlaşılma ve bir protokol karışıklığı nedeniyle onu incitmiş olmanın üzüntüsünü yaşadıklarını ve ondan özür dilediklerini bildirdi.